Merhaba arkadaşlar, burası Aydın Didim Akbük Club Lacoste Bodrum tarafında, Akbük'ün Bodrum tarafında olan mevkidedir. Bu 12-13 yaşında bir sitedir. Özel yapılmış. Buraya giriş çıkış da yasaktır. Sevgili arkadaşlar, burası çok güzel bir site. Bura genelde yabancılar aldı. Şimdi bizim Türkler böyle karışık oturuyorlar. Geçen yıl ben Afyon'da bir mühendis bir abimiz vardı. Geldi buradan aldı. Burada pek satılık yer kalmadı. Bir tane yer var. Ön tarafta 80 bin sterlin para istiyor sahibi, iki odalı daire. Evet, anahtar da yok. Ben bilgi amaçlı hem bu koyu görün hem böyle kanalıma da eklemiş olacağım. Burayı da bilesiniz diye size arz ediyorum. Peki bura Kazıklı Koyun'a yakın Kaplankaya tesisleri var. Tarayıcınızdan Kaplankaya tesisleri yazarsanız orada çıkar. Helikopter pisti var. Türkiye'nin tanınmış bürokratlar, medya patronları falan orada yerleri var. Medya patronları Acun Ilıcalı hemşerim gibi. Evet, politikacılardan, büyük büyük politikacılar, onların isimlerini vermeyin, bilmiyorum ne olur. Onlar da var. En baştakilerin orada yerleri var. Helikopterle gelip gidiyorlar. Oraya da korunaklı girilmiyor bu bölgeler. Evet, bu bölgeler şu anda Yarsav var. Bir de hakimler, savcılar bir şeyler, onların da siteleri var. Hemen bunun arkasına 3-4 tane site var. Burada bu site gerçekten hani pahalıdır da aidatları falan, villalar ayda yıllık affedersiniz 14.000 TL aidatı var. Yani villanız varsa bir kira bedeli kadar aidat veriyorsunuz. Buraya da biz gidince izin alıp giriyoruz. Buranın yönetimi çok sıkıdır. Dolayısıyla oradaki idareciler falan da beyefendi insanlar sağ olsunlar. Hepsi de işini layıkıyla yapıyor. Bir askeri disiplinli bir edayla yapıyorlar. Sitemiz bu. Daha fazla özele inmemek için drone'mizi indirmedik. Görsel böyle yüzeysel biraz size sunuyoruz. Çünkü fazla da bunlar özel mülk. Hani yönetim öyle, yabancılar. Bir de yönetim biraz sıkı. Aidatları falan da pahalı. O yüzden size arz ettik sevgili arkadaşlar. Bu görsel de hani bilin istedim. Memlekette böyle güzel noktalar var. Kumu çok güzel. Plajı gerçekten iyi. Sağlık, huzur olsun. Evet.
Çok eski siteler var arkalarda falan. Bazen uygun evler bulunuyor. Ama o eski sitelerde bazen hani kimse uğramıyor oralarda. Şimdi o Yarsav'da falan hayat yok. Hadi bu yıl yine korona var. İnsanlar geliyor ama oraya kimse uğramıyor. İşte bazen ucuz evler falan oluyor. O da komşular falan birbirine haber verip satıyorlar oralarda. Ama bura çok popüler bir. Burada da bu yıl insanlar çok var. Yani geçen yıl bu sitede kimse yoktu. Bu yıl bu koronadan insanlar buraya gelmiş gitmiyorlar. Bunun amacı bu videonun amacı size sundum. Hani burayı da bilin, güzel bir site, denize sıfır bir site. Efendime söyleyeyim, tesisleri çok güzel. Bilin istedim. Yani sağlık, insanın cebi de sıcak olsa güzel bir yerdir. Bunu da atayım bir kanala. Club Lacoste Didim'de Club Lacoste yazarsanız tarayıcınızda onu da görürsünüz. Şu anda satılık ön cephede denize bakan ön cephede denizle arasında yol var, o sosyal tesisler var. Ön cephede bir tane var. 80 bin sterlin para istiyor sahibi. Evet, anahtarı da bizim bir arkadaşta, daha görselleri vardı bende, bulamadım ama video çekmek istedim, olmadı. Tesislerde bunlar arkadaşlar, palmiye ağaçları, su, evet bu nedir? Voleybol sahası, kaydıraklar, burada bir resepsiyon var. Evet, kapıda böyle araç kontrolü var, nizamiye var. Nizamiye'yi çekmedik. Evet arkadaşlar, denizimizde bu karşı koyu Erzurum İspirler almış benim hemşehrilerim. Büyük bir denize sıfır İstanbul firması. İstanbul'da iş adamları. Onlar hemen denize sıfır güzel bir arazi almışlar. Karşıda arkadaki yerlerde başka başka siteler. Evet. Başka başka siteler. Eski siteler. Onlar kim bilir 30 yaşında eski siteler. Hani böyle tabiatla, işte denizle hani işiniz varsa yapar. Orada buraları öneririm. Yani ama burada marketler falan da var. Ama büyük kurumsal marketler yok. Yani restoranlar da var. Yazı da işlek. Ama şu anda bile ufak bakkallar bayağı var. Saygılarımı sunuyorum. Bunu da arz ettim. İyi akşamlar diliyorum.